Ah, acil durum. Derin bir nefes al. Doktor yardım edecek. Merhaba. Yardıma ihtiyacım var. Yalnız gerçekten o kadar çok kola içmemelisin. Pekala, senin işin tamam, gidebilirsin. Hey, şuna bak. Güzel, ezdim. Kıymanla iyi eğlenceler. Biraz bozukluğunuz var mı? Ah, zavallı adam. Ah, aslında ona yardım edebilirim. Alın, işinize yarar bence. Ah, gazoz. Ah, o da işine yarayabilir. İşte bunu da alın. Vay canına, çok teşekkür ederim. Ay, üşüyor mudur acaba? Vay canına, benim kurtarıcımsınız. Ay, hiç önemli değil. Elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum sadece. Aa, bu şarkı yakalıyor. Ay, bu adam çok talihsizmiş. Ne yapabileceğimi biliyorum. Gitar her sorunu çözer. İyi ki dün gece bu şarkıyı çalmışım. Evet, işe yarıyor. İnsanlar para vermeye başladı. Uhu, oldu işte. Pekala, şunları toplayayım. Bir sürü para kazandım. Al bakalım arkadaşım. Kendine bir hamburger alırsın. İnanamıyorum. Ne çok para. Çok teşekkürler. Siz bir meleksiniz. Rica ederim. Hiç önemli değil. <laughs> Bu hikaye çok komikti. <laughs> Hey, sana bir sürprizim var. Ah, vay canına, bir lollipop, bayılırım. Harika. Hadi buradan gidelim. Ah hayır, bak, köpek tehlikeli olabilir. Tehlike mi? Olamaz. Gerçekten mi? Dikkat et, saldırgan olabilir. Fazla yaklaşma. Ha, sanırım şu an güvendeyiz. Pekala, gitmeye hazır mısın? Ah, biri arıyor.
Selam, seni duymak ne güzel. Vay canına, gerçekten mi? Bu müthiş. Aa, bir köpek. Ne tatlı. Merhaba bebeğim, ne harikasın sen. Aman tanrım, bu ne sevimlilik. Kimmiş en cici köpek? Sen misin? Görüşürüz. Güne ne güzel bir başlangıç. Pekala Fifi, hadi gidelim. Pekala, şu notu da ekleyeyim. Sanırım bunu gerçekten anlamaya başladım. Tüh, kalemim yazmaz oldu. Neyse ki yanımda yedeklerim var. Pekala, bu yazar bence. Bu pek iyi bir his vermedi. Başka bir tane deneyeyim. Bakalım hele. Elime verdiği his iyi. Ağzıma da. Evet, bunu kullanacağım. Çok daha iyi. Şimdi öğrenmeye dönebilirim. Ha, bu ne ya? Aptal kalem yazmayı bıraktı. Of ya. Ay şuna bak, bir sürü yedeği var. Belki bana bir tane ödünç verir. Ama hayır, ona soramam. Yapabileceğim bir şey olmalı. Hey, çöpe atılmış kalem. Güzel. Hazırım. Hadi bakalım. Şuranın altından geçivereyim. Hey, ne oluyor ya? Hey, ne oluyor ya? Ah, işte ödülüm. Evet, aldım. Şimdi sırama döneyim. Harika, artık çalışmaya dönebilirim. Ya da dönemem. Hadi sene, bu da çalışmıyor. Bu demek oluyor ki ona sormak zorundayım. Aman tanrım. Selam. Ah, ne güzel uyudum. Günaydın Mırmır Hanım. Sen dünyanın en iyi kedicisin. Hadi birlikte biraz resim çekelim. Kankiler. Ah, ne tatlısın. Senin de saçlarını fırçalayayım. Kahvaltı zamanı. İşte sen de biraz alabilirsin. Ne cici kedi. Kahvaltılık gevreği iyi değil mi?
Hey şeytancık, bana eşlik ettiğin için teşekkürler. Al, bak senin için ne var bende. Cici çocuk, bunu hak ettin. Pekala, saçlarımızı yapma zamanı. Günümüze uygun tasmayı seçmeliyiz. Evet, kesinlikle bu. Mükemmel. Sence de öyle değil mi? İşte, bu da sende güzel duracak. İşte şimdi en yakışıklı sen oldun. Okul harika. Ah, olamaz. Dolabımdaki bütün eşyalar. Sevimli şeyler şelalesi. Şimdi ne yapacağım? Buldum. Oyuncaklarla kar meleği. Bu çok eğlenceliydi. İyi de hepsini dolaba nasıl takacağım? Çok fazla eşya var. Bazılarını atmam gerek. Bu bayağı zor olacak. Biri sana, biri de sana. Sana da bir tane, bir tane de sana. Ha. Bu şimdi bunu bana niye verdi? Bakalım hele. Burası bayağı sıkışık görünüyor. Şunu da içeri tıkayım, sorun olmaz. Hayır, içeride kal. Tüh, işe yaramıyor. Dediğimi yap, içeride kal. Ah, niye eşyalarım beni dinlemiyor? Belki de daha geri itmeliyim. Tamam, sanırım oldu. Öyle kal. Ah, nihayet oraya sığacaklarını biliyordum. Ah, hadi ama. Bu film harika. Haklısın, ben de sevdim. Patlamış mısır da çok iyi. Ah, pardon, sen buyur. Al, ağzına yedireyim. Şımartılmayı hak ediyorsun. Çok iyi. Ah, burası çok sıcak oldu. İşte şundan bir yudum al, içinde buz var. Ah, sağ ol tatlım, çok iyi geldi. Ah, şu koltuklardan mı rahatsız? Buldum. İşte bu yastığı al. Bak, sırtına iyi gelecek. Ah, çok daha iyi. Harikasın tatlım. Bebeğim, çok havalısın. Hayır, aslında sen havalısın. Ayaklarımı yükseğe koyayım. Küçük rockçımızla karşılaşacağımız güne iple çekiyorum. Pekala, buna hazır mısın? Son hamlede işini bitireceğim.
Bu oyunda çok iyisin, yakala. Seni yenmeye dönüyorum. Bebeğim, acaba bana ve bebeğe içecek bir şey getirir misin? Tabii, hemen dönerim. İşte en sevdiğinden getirdim. Harika. Ben de rock yapma isteği uyandırıyor. Bu konuda sana yardım edebilirim. Evet, bu en sevdiğim şarkı. Yumuşak başlı olmayı mı tercih ederdin yoksa çetin ceviz mi? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.